Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün e, uzun süre ardından böyle küçük bir hesabım vardı. Burada e, sıfırdan görüyorsunuz sadece barbar ve goblin falan bir iki level. Şu an belediye binası yeni dörde bastım. Yan köy bile hala basılmamış, sadece şuraya yapmışız. Birlik gönderirim. E, bir tane klan var ve benim iki üç tane hesabım var. E, size şimdi diğer hesaplarımı göstereyim. Evet arkadaşlar, diğer hesabım bu. Belki daha önceden bir tane videomu izlemişsinizdir Clash of Clans hakkında. Daha önce bir iki tane video attım. Umarım beğenmiş, e, gör, görmüşseniz bu hesabı biliyorsunuz. Belediye binası on üç. Sağlam, orta halli güzel bir köyümüzdür. Köyümüz. E, hero'larda şu şekilde: Barbar altmış altı, Kraliçe altmış yedi, Şampiyon on sekiz, korucumuz da kırk kırk bir oluyor. Ve arkadaşlar bu şekilde bu köyümüze böyle. Şimdi diğer köyümüze hemen geçelim. Evet arkadaşlar, yan köyümüze belediye binası on birde yine orta şey, orta halli güzel bir köyümüz. Ee, işte bu şekilde arkadaşlar, üç tane köyüm var. Hepsinde standart, şu an full e, hero'lara odaklanmışım ve savunmalara olabildiğince. Buradaki ana e, belediye binası on üç ve on birde ikisine ana savunmaları tanıdım ama e, diğer savunmalarda geride kaldığı için şu an full fokus ganimet kasıp full onlara basıyorum ve sürekli koruyucu basıyorum. Koruyucu şu an basmıyorum. Çünkü e, belki bu videoyu attığım zamanlar e, Klan Savaş Ligi var. Klan Savaş Ligi'ni e, için şu an koruyucu basmıyorum. Yoksa normalde koruyucu basacaktım. E, evet arkadaşlar, işte bu şekilde yan köyde işte e, yeni bir seri belki. Evet arkadaşlar, şimdi, şimdi bu videoya özel belediye nasıl öyle geçeceğiz şimdi. Depolar dolmuş. Şuna biraz harcayalım. Kaynak, güç, yıldız. Tertemiz hemşerim. Şunu da hemen basacağım. Zaten bir saati var onu. Biz o, o sırada bari şey yapalım. Şu ganimeti, ganimeti biraz yiyelim. Şöyle tık. Duvarlarımızı falan basalım ki bari ganimetimiz boşa gitmesin bir ya. Evet şöyle tık. Tık falan, güzel bir tane köy düzeni bulmam lazım. Bakalım ne zaman bulacağım. Ee, galiba tanesi on beş, yirmi beş ya da yirmi bin falan ister. Bakalım şöyle de basak kafidir. Tüh be, basamıyoruz. Evet, tanesi on bin.
Arkadaşlar olsa da bari şey yapalım ya, böyle gidelim bari iki üç tane alt level, herkes alışmış. Belediye binası on dört, on beş, on üç saldırılar, hibrit, elektro ejder, oylama bravo. Ama hatırlıyorum biz, ben her zaman böyle üç leveldeyim, sürekli hesabımı kaybediyordum falan. Gidiyordum sürekli ama sürekli belediye binası altı, yedi, o domuz binici saldırıları aşırı yani. En çok sevdiğim şey oydu benim belediye binalarında altıda. Yok. Yanlış olmuyor yedi ve sekizde e, kare iksir birlikleri açılıyor ya. Aşırı seviyorum yani, böyle bir şey yoktu. Çok severdim. Çok da sağlam ganimet kasardım. Arkadaşlar diyorlar ya nereden geldin, nereye gidiyorsun? İşte bu da odur. Biz barbar okçudan geldik. Şimdi nereye gidiyoruz Allah bilir. Her gün yeni güncelleme, her gün yeni güncelleme diyorlar. Ta nereye kadar geldik. Şunları basayım. Tertemiz. Altı hiç uzun sürmüyor. Şimdi bir yükselme yapıyorsun. iki gün, üç gün, dört gün, dört gün, iki üç gün geliyor. İnsan diyor ne kadar azdır. Ya görüyorsunuz. Şimdi belediye binası on üçe alışmışız. Arkadaşlar arkadan müzik ses falan gelirse kusura bakmayın. Evet şimdi şurada şu köy belediye binasına alıp sonra konuşacağım. Arkadaşlar bilmiyorum yani kanal güzel bir şekilde yine iyi kötü izleniyor. Umarım like atıp abone olursunuz arkadaşlar. Ve artık e, Klan Savaş Ligi'nin işte benim iki tane köyüm falan gireceğim Klan Savaş Ligi'ne. Belediye binası on bir ve on üç. O yüzden orada Klan Savaş Ligi saldırılarını da atarım. Daha çok arkadaşlar artık kanal böyle Last Day onu arttı işte yani sürekli hesabım max veya max olmadığı için e, çok çabuk bir şekilde yüz elli level olmam lazım. Topu görmemiş görüyorsun. yüz elli level olduğum zaman sürekli artık raid videolar gelecek. Kaza bela bir şey olmazsa yakın zamanda kanala sürekli yani sürekli video atacağım. Böyle işte siz de böyle videoda bakarsanız ilgi duyarsanız falan sevinirim. Hoş olur. Bari şu gemiyi de tamir edelim. Evet arkadaşlar. Ha, tamam gidelim ha. Hadi bismillah. üç tane üç tane kadını vereceğiz oraya. Yelkenler fora. Gidiyoruz şimdi, evet. Fokus fokus. Oylama bravo. Haydi tamir etsin gitsin. Kara göründü. Tuhaf bir yer neresi? Babanın yolu. Ne bileyim ben.
Vallahi ben, ben bu adam kadar kafa hele bak adam sarhoş kafası yerinde değil hele bak ha. Adam hani içkicilere benziyor. Baksana tipe. Ben usta inşaatçıyım. En sevdiğim binayı görmek isterseniz birlikte özel yetenekler kazandırıyor. Belli senin kafan hoş. İksiri dikmiş kafaya demiş orla. Aslan adamın gözler kızarmış, gözler morarmış, göbek çıkmış. Allah gelmeyerek daha iyi adam şimdi küfür ediyor bize niye geldiniz diye. Oğlum bravo. Ne kadar zor saldılar bunlar. Arkadaşlar buralara geçelim. Evet harika diyor. Mükemmel diyor. İş ver diyor. Verelim. Çok konuşuyorlar. Tamam burayı da hallettik çok şükür. Bunları basalım. Basmak için şeyler lazım. Evet arkadaşlar bu videodan da e, bakalım. Bu kadar galiba. Yo dur kaynaklar var daha. Şuna bir basalım. Yeni belediyeye geçtik. Aklım nerede benim? Üf yeni duvarlar gel gel. Hemşerim sen gel. Ulan öyle değil ya. Üf geç. Şöyle ha. Şöyle bak sağlamasaydı. Şöyle ha, gel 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 gel. Tamamdır. Bunları da bastık. yirmi birim bas. Şunları bir iki level yaptık. Tık tık. Güzeldir ona da şükür. Şunu tekrardan bas. Şöyle bir hepsini bir üç yapalım. Kafidir. Şöyle verdik. Gel gel ordu komple kışla yüz yirmi bin. Kim geliyor? Balon. Evet. Artık işte rengi değişiyor. Bak level gelişime bak. İki tane daha şunu. Gel savunmalara. üç saat bir dakika. Bakayım on saniye şunu bir dik. Gel sonra savunmaya. Savunmaya gel şuna koy. bir dakika on beş saniye. Bakalım şu an e, şey basacağım. Bunu da bir basalım. Bismillah. Dedim bastım. İşte İki tane balon kafidir hemşerim. Gönderdim gitti. Evet arkadaşlar sonra boş durar mıyız? yetmiş tane yetmiş tane öküzü geldik attık köye içine. Bunlar da buraya yerler. Full gelişim yetmiş tane öküzü atıyorsun, arkana bakmıyorsun. Taktik maktik yok bu sıralar. Geliyorsun belediye nasıl dokuz on yeni bismillah.
Zaten on beş, on altı, on yedi. Yeni aksiyon orada başlıyor. Siz arkadaşlar burayı uzatmayın size, şimdi boş boş beklemeyin. Ben de beklemiyorum. Ne gerek var, zaten ganimetimizi aldık. Kupa kasmıyoruz, efsane ligde değiliz. Ne gerek var? yetmiş tane bir birliği çak. on saniyede çıkıyor hepsi, baksana. Yerine de artık şunu çek. Gel gel. Gel kız, naz yapma. Şuna tekrardan basalım bari. Şöyle bir otuz. Şöyle bak hemşire. Şunu çek. Bak şunu çek, şuna koyalım. Tamam. Boom. Hepsini dört level yaptık tertemiz. Ligin altımız kaldı. Lazım olur maksatıyla geleceğim. Şurada hemşire şu ordu kampına basalım artık. Bismillah. Evet, evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi klasik saldırılarımızı yaptık. Bu çıkıyor bir yandan. Bak diğer hesaplarda şey varsa, eğer saldırımız varsa yaparız. Yoksa videoyu kapatıp gideceğim. Evet bakalım, bir tane yükseltme varmış. Neye basayım? Ne basalım, ne basalım? Bak tuzaklar diyor kardeşim. Dur tuzak bas. Okçu kulesi çünkü üç milyon istiyor. Vay lan bravo, ganimet de yok. Şunu gönder. Bakalım. Basabilecek hiçbir şey yok. Kareksi sondası bas diyor. Bakayım hele nerede var. otuz saniye. Bir dakika bir saldırı yap. Evet arkadaşlar bu belediye binası on üç köyünde de bak güzel. Millet ana salonlara basıyor sonra geçiyor. Ben şeydeyiz ya. Daha ben şunları bir on sekiz, on altı, on sekiz ya on yedi, on sekiz yapacağım. Bunlarla galiba on üçten mi on ikiden mi on üçten mi ne maxlanıyor anca o zamanlar artık. Yani bu, bu hesabın daha bakalım. Şunlar kaç gün istiyor? üç gün istiyor. Bunlar kaç gün? iki gün. Ee, ben şuna toplu basarım. Bir depo oradan gider. Bu hesabın bir on beş yirmi gün artık maxlarım. Belediye binası on dört artık yavaştan geçer. Evet, belediye binası on dört yeni video gelir arkadaşlar. Şimdi bir savaş. Evet arkadaşlar, bu kupa, e, kupa bu seviyede olduğu zaman böyle bazı adamlar şey yapıyorlar. Belediye binası on dört on beş böyle e, ölü köyler. Depolara maşallah maxlıyorlar kardeşlerim. Çıkıyorlar diyorlar da eyvallah. Maksimum seviye yaptıkları için biz de Dirikandi yapıyoruz kupaları. Tık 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 şöyle atalım. Kral kraliçe atayım, şunu atayım. Kral kraliçe buradan okey. İçeri girsinler keyif tamamdır. Şuraya da iki tane şey atayım. Şuraya bir öfkeke. Çok bir şey yapmıyorlar. Şuraya bir dondurma. Şuraya bir don öfke. Mükemmelito. Kraliçe oraya odaklandı. Senin ciğerini yesinler. Tek şöyle attım. Tek siz bir donun kral.
Siz bir daha bir donun be ya. Tamam mı? Hiç kaldırmadık zehiri ama yiyeceğiz. Hop tık. Kraliçe tek atıyor. Ciğerini. Köyün ganimetini hepsini aldık. Attık cebe. Maşallah yüz yetmiş yüz demir alam kafidir benim için. Bir tane daha var. Allah'ın kurban sen elektro. Tamam, artık şurada çok bir şey yok. Kraliçe oraya hızlı bir şekilde alsın. Evet arkadaşlar, şimdi çıkacağım iki yıldız yüz bin tertemiz, yedi yüz bin de buradan hemen bakalım ne kadar oluyor. Tık tık çektim. Tam üç milyon. Bismillah. O elleme bravo. Tam yetiyor arkadaşlar. Bunu çekiyorum. Bir tane du-, bir iki tane duvar basalım. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şunu etkin yapalım. Ben tekrardan ordumuzu bakalım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Clash of Clans videosu istiyorsanız ve kanalı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.